Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıfların birinci ünitesi olan Teen Life yani Gençlerin Hayatı isimli ünitemize başlıyoruz. Şimdi burada öncelikle hepinize başarılar diliyorum. L G S'ye hazırlandığınızı biliyorum. Ve e, tabii ki sınavlarla da boğuşuyorsunuz. Size yardımcı olabilmek adına ben de bu üniteyi sizlere hazırladım. İlk sayfamızda inviting, davet etme, offering, teklif etme, excuse, mazeret, apologizing, özür dileme, accepting, kabul etme, refusing, reddetme. Bunları arkadaşlar invite, offer, excuse, apologize, accept ve refuse şeklinde de yani fiil halinde de görebilirsiniz. Şimdi bunlar arkadaşlar bizim bu ünitenin konusu nedir? Ee, insanlara işte yemek içme teklif etme, onlara e, ikram etme ya da onları bir yere davet etme. E biz bu e, ikram ve davetlere cevap verirken e, kabul etme, reddetme, mazeret bildirme gibi kalıplara bakacağız, yeni kelimelere bakacağız. Ünitemiz arkadaşlar bundan ibaret. Inviting ve offering ile başlıyoruz. Davet ya da teklif ederken kullandığımız yapılar vardır. Ünitemizde belirtilen yapılar şunlardır. Şimdi e, invite, davet ederken, offer, teklif ederken bazı soru kalıplarımız var arkadaşlar. Özellikle e, en çok değinilen ünitemizde what about ve how about e, yapısı. Bunun ikisi de aynıdır. İkisinden hiçbir farkı yoktur. E, ister what about dersiniz, ister how about dersiniz. İkisi de aynı anlamdadır. Bu bir cepte. İki, e, ikisi de isimle de kullanılır, fiille de kullanılır. Şimdi burada isim ve fiil şeklinde kullanımını iki ayrı e, bulutun içinde size gösterdim. E, isimle nasıl kullanılır ona bakalım. What about ya da how about artı isim soru işareti demişiz. What about a hamburger? Bir hamburgere ne dersin? Burada a hamburger'ı çıkarıp istediğim ismi koyabilirim. Mesela what about a sandwich? What about a cup of coffee? How about a swimming lesson? Gibi. Şimdi sağ tarafa geçelim. Bu da fiille kullanımı. İlkinde ne demiştik? Bir hamburgere ne dersin? Ben aynı soruyu Türkçe'de bir hamburger yemeye ne dersin şeklinde de sorabilirim. Değil mi?
İşte İngilizce'de de aynı şekilde. O zaman ne yapıyoruz fiille kullanacağımız zaman? What about ya da how about'un e, e, hemen peşinden fiilin ing takılı halini kullanıyoruz. What about eating a hamburger? Hamburger yemek yenen bir şey olduğu için eat fiilini kullandık. İçilecek bir şey olsaydı drinking derdik. What about eating a hamburger? Bir hamburger yemeye ne dersin? Şimdi de would like kalıbımızı inceleyelim. Would like, isterdim gibi kibar bir dil ifade eder. Ee, sorusuna geldiğinde would you like şeklinde sorulur. Would you like'dan sonra ister isim kullanırım, ister fiil kullanırım. Ee, ilk baloncukta isim, ikinci baloncukta da fiille kullanımını yazdık. Would you like sorusu, ister miydiniz, alır mıydınız sorusu. Ee, how about ve what about'ın aksine fiili ing ile sormaz. Neyle sorar? To, mek, mak mastar ekini önce koyar. Sonra fiilin yalın halini kullanır. Şimdi başlayalım. Önce isimden, ilk baloncuktan would you like kalıbımı yazıyorum. Would you like some milk? Biraz süt ister miydin? Oraya some milk yerine istediğim içeceği yazayım. Would you like a cup of tea? Would you like some coffee? Would you like an orange juice? Gibi. Şimdi burada diğer isimle kullanılan bölümde de ne yapıyorum? İçilen bir şey olduğu için drink fiilimi kullanacağım. Ama drink fiilini yalın halde başına to drink şeklinde yazarak mek mak mastar ekini kullanacağım. Would you like diyorum. Would you like to drink some milk? Oradan to drink'i çekip alırsam soruda hiçbir anlam karmaşası olmaz. Sadece bu bir gramer bilgisi ve mutlaka bilmemiz gerekir. Biraz süt içmek ister miydin? Would you like to drink a cup of tea? Would you like to drink Coca-Cola? Would you like to drink uh, some water? Would you like to drink some orange juice? Would you like to drink green tea gibi çoğaltabiliriz arkadaşlar. Şimdi de e, would you like kalıbının dediğimiz gibi böyle kibar bir kalıp, daha böyle resmi ortamlarda kullanılan bir kalıp olduğunu öğrendik. E, bunun tam tersi olan, işte günlük hayatta kullandığımız daha samimi bir soru şekli olan do you want, ister misin e, kalıbımız var. Do you want a glass of water? Bir bardak su ister misin? Bu da isimle kullanımı. Bunun fiille kullanımı da yine e, would you like kalıbındaki gibi to artı fiilin yalın hali arkadaşlar. Do you want to drink a glass of water? Bir bardak su içmek ister misin?
Davet ya da teklif ederken kullandığımız ünitemizde geçen cümleler şunlardır. Yani şimdi burada inviting, davet ederken kullandığımız farklı farklı sorular var. Bunlar kesinlikle çoğaltılabilir. Kesinlikle bir sürü varyasyon olabilir arkadaşlar. Ben en çok ünitemizde kullanılanları seçtim ve buraya not aldım. Bakalım inviting, yani davet ederken nasıl şeyler, e, sorular soruyoruz. Would you like to come over? Uğramak ister misin? Come over, uğramak. Please let me know if you want to join us. Eğer bize katılmak istersen lütfen haber ver. Let me know, haber ver. What about coming to my birthday party? Doğum günü partime gelmeye ne dersin? Would you like to go to the cinema? Sinemaya gitmek ister miydin? How about going to the theater tonight? Bu akşam tiyatroya gitmeye ne dersin? What about Saturday? Cumartesiye ne dersin? Offering, teklif etmeye bakalım. How about a piece of cake? Bir dilim keke ne dersin? Would you like to have a drink? Bir içecek almak ister miydin? Do you want to eat something? Bir şey yemek ister misin? What about drinking a cup of coffee? Bir fincan kahve içmeye ne dersin? Would you like a sandwich? Bir sandviç alır mıydın? Davet ya da teklifleri kabul ederken veya reddederken kullandığımız ünitemizde belirtilen cümleler şunlardır. Daha önce de bahsetmiştik. Accepting, kabul etmek, refusing, reddetmek. Ee, dediğim gibi birçok varyasyonları olabilir. Ee, örnek olarak alabilirsiniz hepsini. Accepting, kabul etme. Okay, thanks. Tamam, sağ ol. It sounds great. Harika, kulağa harika geliyor. It sounds good. Kulağa iyi geliyor. It sounds awesome. Kulağa çok iyi geliyor, harika geliyor. Sure, it sounds great. Tabii ki, kulağa harika geliyor. That sounds fun. Kulağa eğlenceli geliyor. Sure, I feel hungry. Tabii ki aç hissediyorum. Sure, I feel thirsty. Tabii ki susamış hissediyorum. Yeah, why not? Evet, neden olmasın? That would be great. Bu harika olurdu. Yes, I'd love some. Evet, biraz alırım. It's a good idea. Bu iyi bir fikir. I'd love to. Çok isterim. Yes, please. They're yummy. Evet, lütfen. Çok lezzetliler. Of course, I'd love to. Tabii ki, çok isterim. Refusing, yani reddederken bakalım nasıl cümleler kurulmuş. Thanks for the invitation, but I'm sorry I can't.
Davet için teşekkürler ama üzgünüm, gelemem ya da yapamam. No thanks. Hayır, sağ ol. I'm full. Tokum. I'm stuffed. Tıka basa tokum. Sorry, I can't. Üzgünüm, yapamam. I'd love to, but I'm afraid I can't. Çok isterdim ama korkarım yapamam. I'd like to join you, but I'm sorry I can't. Size katılmak isterdim ama üzgünüm, yapamam. No thanks, I should go home. Hayır, teşekkürler, eve gitmeliyim. Sorry, I have other plans. Üzgünüm, başka planlarım var. No thanks, I'm not thirsty. Hayır, sağ ol, susamadım. No thanks, I'm not hungry. Hayır, sağ ol, aç değilim. Davet ya da teklifleri reddederken kullandığımız bazı mazeretler şunlardır. Excuse, mazeret belirtiyoruz. Yani hayır, teşekkürler dedikten sonra işte birkaç e, sebep sunuyoruz ya da bir sebep sunuyoruz. I'd love to, but I can't. Çok isterdim ama yapamam. I have a guitar performance tomorrow. Yarın bir gitar performansım var. I'm sorry but I can't. Üzgünüm, yapamam. I have other plans. Başka planlarım var. I'm afraid I can't. Üzgünüm, yapamam. Because, çünkü my cousin is coming tonight. Bu gece kuzenim geliyor. Şimdi ise fiillerimize bakalım. Verbs, fiiller. Accept, kabul etmek. Refuse, reddetmek. Invite, davet etmek. Join, katılmak. Respect, saygı duymak. Share, paylaşmak. Meet, buluşmak. Text, yazılı mesaj göndermek. Need, ihtiyaç duymak. Help, yardım etmek. Support, desteklemek. Become friends, arkadaş olmak. Back somebody up, birine destek olmak, arka çıkmak. Be different from each other, birbirlerinden farklı olmak.
Give somebody advice, birine tavsiye vermek. Count on, rely on, trust. Arkadaşlar, bu üçü de güvenmek anlamına gelir ve sınavda sorulur eş anlamlı şeklinde mutlaka. Tell lies, yalanlar söylemek. Tell secrets, sırlar söylemek. Get on well with somebody, biriyle iyi anlaşmak. Come over, uğramak. Understand, anlamak. Spend time with somebody, biriyle vakit geçirmek. Have, some, have same interests and hobbies, aynı ilgi alanları ve hobilere sahip olmak. Have different interests and hobbies, farklı ilgi alanları ve hobilere sahip olmak. Have the same personalities, aynı kişiliklere sahip olmak. Have different personalities, farklı kişiliklere sahip olmak. Tell jokes, şakalar yapmak. Make somebody laugh, birini güldürmek. Evet arkadaşlar, ünite bir bu şekilde sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı ve çan işaretine tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.